Kur'an'da İsa, ayet 3, 33, 59. Kur'an'daki İsa Mesih hakkında düşünceli kitaplar yazmış olan çok sayıda yazar vardır. Müslüman arkadaşlarım çabucak, Hz. İsa'yı seviyoruz ve hürmet ediyoruz derler. Eğer etmesek iyi Müslüman olmayız. İsa Mesih'in kökeninden, doğumundan, yaşamından ve hatta ölümünden söz eden birçok ayet vardır. 33-59. ayetler bize Mesih'in emsalsizliğini gösteriyor. İnsan babası olmadan dünyaya gelmiş tek kişi Mesih'tir. Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar İsa Mesih'in kimliğini 1400 yıldır tartışıyor. Birçok geleneksel Yahudi onu Mesih olarak kabul etmemiştir. Mucizelerini cinlerin gücüyle yaptığını iddia etmişlerdir. Onu sahte bir peygamber olarak mahkum etmişlerdir. Yalancı ve kafir diye hakaret etmişlerdir. Din adamları kalabalıkları İsa Mesih'e karşı kışkırtmış ve Roma valisinin onu çarmıha germesini talep etmiştir. Roma hukuku İbrahimoğullarının idam cezası uygulamasına izin vermediği için Mesih'i çarmıha germek amacıyla Romalılarla lobi yapmışlardır. İsrail'in yüzlerce yıl boyunca Roma İmparatorluğu'nun hükümranlığı altında olduğunu hatırlamak önemlidir. İbrahimoğullarının hepsi İsa Mesih'i reddetmedi. Onun en yakın takipçileri İbrahim'in soyundan gelen sıradan kadınlar ve erkeklerdi. Annesi Meryem ve kardeşleri Yahudiydi. İncil'e göre Kudüslü binlerce İbrani en sonunda Mesih'in sağlam takipçileri oldu. Eğer 5 önemli kısma bakarsak 3. sureyi daha iyi anlayabiliriz. 1. Meryem'in davet edilmesi. 2. Bakireden mucizevi doğum. 3. İsa Mesih'in hizmeti. 4. İsa Mesih'e karşı kurulan düzen. 5. Adem'le İsa Mesih. Meryem'in daveti Allah'ın dualara verdiği cevabın, kılavuzluğunun, tedarikinin ve himayesinin güzel bir öyküsüdür. Meryem ne kadar özeldir? Ayet 3:42 şöyle der. Hani melekler, ey Meryem, Allah seni seçti, seni tertemiz yaptı ve seni dünya kadınlarına üstün kıldı. Ne büyük bir onur! Yaratılmış ilk kadın olan Havva'dan bile üstündü. İbrahim'in annesinden üstündü. İbrahim'in karısı ve yaşlılığında İshak'ın annesi olan Sara'dan üstündü. İsmail'in annesi Hacer'den üstündü. Kral Davud'un annesinden ve bütün milletlerin kadınlarından üstündü. Meryem neden bu kadar yüce bir hürmete layık görüldü? Tarihteki en salih kadın mıydı yoksa Allah'a en yakın kadın mıydı? Hayır, Meryem, Adem ve Havva'nın tüm diğer çocukları gibi bir insandı. Meryem'in bu denli hürmet görmesinin nedeni en hürmetli görev için seçilmiş olmasıydı.
Ayet 3:45 şöyle diyor. Hani melekler şöyle demişti: Ey Meryem! Allah seni kendi tarafından bir kelimeyle müjdeliyor ki adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Dünyada da ahirette de itibarlı ve Allah'a çok yakın olanlardandır. Meryem'in Mesih'i dünyaya getirme görevi neden en hürmetli görevdir? Bakireden doğum bir mucizeydi ama ondan daha fazlası vardı. Meryem, semavi insan için dünyaya açılan kapıydı. Fiziki dünyamızda birçok emsalsiz madde buluruz. Toprak, su, rüzgar ve ateş. Ateşten ateş çıkar, topraktan toprak çıkar. Rüzgar rüzgarı doğurur. Su suyu getirir. Allah ruhtur. Allah'ın özü ruhtur. Allah'tan gelen bir şey var mı? Bunlar muhakkak derin sırlardır. Ama sır derin diye Allah bizim karanlıkta mı kalmamızı ister? Işığı açıklamak zordur ama gece yarısı yolumuzu bulmak için ışığı kullanmaktan çekinmeyiz. Allah muhakkak kendisini tamamen görür ve idrak eder. Allah kendisinin farkındadır ve hiçbir şey Allah'tan saklanamaz. Ayet 3-5 Şüphesiz yerde ve gökte Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Allah kainat değildir ve kainat da Allah değildir. Ayet 3-2 şöyle der. Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Diridir, kayyumdur. Yahudiler ve Hristiyanlarla birlikte ben de aynı fikirdeyim. Allah'ın başlangıcı ve sonu yoktur. Zamanın ve mekanın başlangıcı vardır ve Allah'ın rızasıyla bir gün bunlar ortadan kalkacaktır. Toprak, su, rüzgar ve ateş Allah tarafından yaratılmıştır. İncil şöyle der. Çünkü onlar bunu isteyerek unutuyorlar ki gökler kadimden beri ve yer Allah'ın sözüyle, sudan ve su vasıtasıyla kaim olarak mevcut idiler. Tevrat'ın ilk sözleri şöyledir. Başlangıçta Allah göğü ve yeri yarattı. Kainat Allah'ın özünün bir parçası değildir. Allah tarafından yaratılmıştır ve bir başlangıcı vardır. Kainat varoluşu için Allah'a muhtaçtır ama Allah kendi varoluşu için kainata muhtaç değildir. Ayet 3:45 İsa Mesih'i Kelimetullah yani Allah'ın sözü olarak adlandırır. Allah'ın sözü yaratılmış mıdır yoksa onun ruhani tabiatından mı kaynaklanmıştır? İnsanları inancın farklı yollarına getiren soru budur. Bazı insanlar Kelimetullah'ın tek anlamının Allah'ın İsa Mesih'i mucizevi bir işaret olarak göndermesi olduğunu söylerler. Bazıları ise İsa'nın Kelimetullah olarak adlandırılmasının nedeninin Allah'tan bir mesaj getirmesi olduğunu söylerler. İsa Mesih'in Allah'ın sözü olarak adlandırıldığı tek ayet 3:45 değildir. Kur'an Araplara gelmeden 500 yıl kadar önce Allah İsa'nın sevdiği dostu ve şakirti olan Yuhanna aracılığıyla şöyle yazmıştı. Kelam başlangıçta var idi ve kelam Allah nezdindeydi ve kelam Allah idi. O başlangıçta Allah nezdindeydi. Her şey onun ile oldu ve olmuş olanlardan hiçbir şey onsuz olmadı.
Hayat onda idi ve hayat insanların nuru idi. Nur karanlıkta parlar ve karanlık onu anlamadı. Yuhanna İsa Mesih hakkında yazarken Grek dilini kullanmıştı. Özgün Grekçe'de geçen terim logos'tur. Yuhanna 14. ayette şöyle devam ediyor. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini babadan gelen, lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. Müslüman arkadaşım, şayet hala bu kitabı okuyorsanız çok dikkatlice ve hikmetlice düşünmelisiniz. Bu söz, logos, kelime kimdir? Sırların en büyüğü işte buradadır. Allah'ın şahsi kelamı ondan kaynaklanmıştır. Kelam Allah'a o kadar yakındır ki ondan ayrı değildir. Allah'ın sözü özde sonsuzdur, mükemmeldir, sevgidir, ışıktır, nur, hayattır ve karanlık tarafından alt edilemez. Daha sonra ayet 3:59 İsa Mesih'i Adem'le karşılaştırır. Allah ol demiş ve İsa mucizevi olarak Meryem'in rahmine düşmüştür. Dünyanın başlangıcında Allah ol demiş ve Adem mucizevi olarak topraktan yaratılarak nefes almaya başlamıştı. Hristiyanlar Adem'le İsa Mesih'in çok benzer olduğu konusunda hemfikirdir. Aslında İncil İsa'ya ikinci Adem adını verir. Ancak benzer demek aynısı demek değildir. Örneğin Adem topraktan yaratılmış ama İsa Mesih milyarlarca bebeğin doğduğu şekilde doğmuştur. Adem'in çocukluk dönemi oldu mu emin değiliz ama İsa Mesih Meryem'in sütüyle beslenerek büyüdü.
İsa asla evlenmedi ve hiçbir zaman çocuk sahibi olmadı. Çok zorlu ve acılı bir göreve hazırlanıyordu.
O halde İsa Mesih ve Adem hangi açılardan benzerdir? Hristiyanlar İsa'nın bedeninin normal bir insan bedeninden farklı olduğuna inanmazlar. Adem ve onun soyundan gelen her insan gibi Mesih'in de damarlarında kan dolaşıyordu.
İsa'nın da Adem'in de insani fiziki varlıkları vardı.
İşte burada yollar ayrılabilir. İnsanın fiziki bedeninden öte bir yönü var mıdır?
Charles Darwin'in günlerinden beri
insanlar da dahil olmak üzere bütün canlıların ilkel organizmalardan başlayarak ağır bir evrim sürecinden geçtikten sonra bugüne geldikleri varsayılıyor. Maymunlar ve insanlar, örümcekler ve ıspanaklar çok eski bir ortak atadan gelmişler. Çağdaş dünyada insanların deniz anasından ya da kurtlardan farklı olmadığı sonucuna vardıkları için öldüğümüz zaman varlığımızın da son bulacağı, bedenimizin toprağa döneceği ve ebediyen unutulacağı söyleniyor. Yahudiler, Hristiyanlar ve Müslümanlar Allah'a, kıyamet gününe, cennet ve cehenneme inanır. Beden ölse ve çürüse dahi insan ruhunun yaşamaya devam ettiğine inanırız. Bedenin ölümden kıyam ettiği zaman ne olacağına dair bir soru var. Ama insanı insan yapanın sırf kimyasal olmadığına inanırız. Allah'ın yarattığı canlarımız var. Fiziki bedenimiz olsa da olmasa da bu canlar yaşamaya devam ediyor.
Beden ve ruh, hem insanoğlu hem de Allah'ın oğlu olarak adlandırılan İsa Mesih'in sırrı budur. Allah ol dediği zaman İsa'nın fiziki bedeni Meryem'in rahmine düştü. Ama ruhu nereden geldi? Onun canı Adem gibi mi yaratıldı yoksa yaratılmamış mıydı? İsa Mesih yeryüzüne Allah'ın özünden Kelimetullah olarak mı geldi? Büyük Müslüman Mimar Sinan olağanüstü camileriyle bilinir. Bu camiler onun ölümünden yüzlerce yıl sonra hala ayakta durmaktadır. Büyük Mimar Sinan'ın eserleriyle yaşadığını söylemek mümkündür. Mimar Sinan'ın başyapıtlarından her biri ustanın aklında ve ruhunda başlamıştır. Henüz ağzından sözler dökülmeden ve planlar çizilmeden önce Mimar Sinan
kendi özünde düşünüyor, hayal ediyor ve akıl yürütüyordu.
Öykü anlatabilmek ve uzaktaki geleceği planlayabilmek bizi insan yapan temel niteliklerden biridir. Mimar Sinan olağanüstü derecede zeki bir adam olsa bile sadece bir insandı. Kendisini, yani logosunu binalarının içine nakşedemezdi. Bugün bilim adamları çağdaş teknolojiyle insan zihnini bir bilgisayara, hatta daha da şaşırtıcı bir şekilde bir robota ya da başka bir insan bedenine aktarmayı düşünüyorlar. İdealist bilim adamları insanlara ölümsüzlük bahşetmenin hayalini kuruyorlar. Eğer insanlar insan zihnini alıp bir makineye ya da başka bir insana yüklemenin hayalini kurabiliyorsa, Allah'ın böyle bir şey bizzat yapmak için sevgiye ve asalete dayalı bir maksadı olamaz mı? Arkadaşım çay fincanını dikkatlice masaya koyarken imkansız dedi. Allah neden böyle bir şey yapmak istesin? Allah ebedi olduğu için kendisini yeni bir insan bedeninin içine yerleştirmek gibi bir ihtiyacı olamaz. Zaten her şeye gücü yettiği için kendisini bir yaratığın şekline nakşetmesi gerekmez. Bunu hayal etmek bile tiksinti verici. Ben bunu düşünürken bile kendimi kirlenmiş hissediyorum. Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur ve Allah birdir. Bu tuhaf ve muammalı sorunun cevabı İncil'den geliyor. Zira Allah dünyayı öyle sevdi ki biricik oğlunu verdi. Ta ki ona iman eden her adam helak olmasın, ancak ebedi hayatı olsun. Sevgi insanları tuhaf ve şaşkınlık yaratan şeyler yapmaya itebilir. Vatan sevgisi insanların savaş meydanlarında yapayalnız can vermelerine neden olabilir. Eşe ve çocuklara duyulan sevgi, sıcak bir yuva ve yiyecek sağlayabilmek için babaları perişan çalışma koşulları altında ezebilir. Erkeğin kadına duyduğu sevgi, kendini kanıtlamak adına okyanusları ve dağları aştırabilir. İsa Mesih'i harekete geçiren de sevgiydi. İsa, yeryüzündeki vaktini nasıl geçirdi? Ayet 3.49'da İsa Mesih'in körlerin gözlerini açtığını, cüzamlıları iyileştirdiğini ve ölüleri dirilttiğini söylüyor. Bunları Allah'ın kudretiyle yapıyordu. Başka nasıl yapabilirdi? Yalnızca Allah imkansızı başarabilir ve İsa Allah'tan gelen sözdür. Allah'ın sözü nereye giderse mucizeler ve hayat onu takip eder.
Kur'an 54. ayette Allah'ın düşmanlarının İsa Mesih'e karşı tuzak kurduklarını tasdik eder. İncil'e göre bu düşmanlar onun bir Roma çarmıhına gerilmesini istemektedir. Ama bunu başaracaklar mıdır? Allah'a karşı savaşıp da nasıl kazanırlar? Ayet 3:55 şöyle diyor. Allah buyurmuştu ki, hani Allah şöyle buyurmuştu. Ey İsa! Şüphesiz senin hayatına ben son vereceğim. Seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden kurtararak temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar küfre sapanların üstünde tutacağım. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Ayrılığa düştüğünüz şeyler hakkında aranızda ben hükmedeceğim. Bir gün öğleden sonra komşum çok telaşlandı. İsa ölmedi. Belli ki ayet 3:55'i hiç görmemişti. Merak ediyorum dedim. Kur'an'da İsa'nın ölmediğini söyleyen bir ayet var mı? Komşum sessizdi. Sözlerime devam ettim. 4:157'yi biliyorum ama o ayet bile Allah'ın İsa'yı ölümden kurtardığını söylemiyor. Yalnızca Yahudilerin onu öldürmediğini söylüyor. Daha önce de söylediğim gibi Kur'an yalnızca İsa'nın doğumundan değil, ölümünden de söz eder. Bazı yerlerde Allah'ın İsa'yı çarmıhta ölmekten son anda kurtardığı ve onu bir başkasıyla değiştirdiği düşünülmektedir. Ama bu durumda neden burada Allah'ın İsa'yı vefat ettirdiği ve sonra yükselttiği yazıyor? Başka bir arkadaşım bana bir keresinde şöyle sordu. İncil, İsa Mesih'in öldüğünü gerçekten söylüyor mu? Evet diyerek karşılık verdim. Birçok metin onun ölümünden teferruatla söz ediyor. İlk olarak İsa Mesih çarmıhtaki ölümünü bizzat kendisi bildiriyor. Bir akşam öğrencilerine şöyle dedi. İnsanoğlu insanların ellerine verilecek ve onu öldürecekler ve öldürüldükten 3 gün sonra kıyam edecektir. Roma'ya özgü gaddarca idamdan sonra Vali Pilatus, İsa'nın çarmıh üzerindeki ölümünü tasdik etmeleri için subaylarına emir verdi. Pilatus onun öldüğüne şaştı ve yüzbaşı yanına çağırıp "Öleli epey oldu mu?" diye ondan sordu. Yüzbaşıdan öğrendiği zaman cesedi Yusuf'a bağışladı. O da keten bezi satın aldı, onu indirip keten bezine sardı ve kayada oyulmuş bir kabre koydu ve kabrin kapısına bir taş yuvarladı. Yuhanna İsa Mesih'in ölümünü kayda geçti. İsa'ya gelip onun zaten ölmüş olduğunu görünce bacaklarını kırmadılar. Çarmıhtan ve dirilişten birkaç hafta sonra Petrus ve diğer takipçiler İbrahim'in halkından büyük bir kalabalığa seslenerek şahitlik ettiler. Ve o mukaddesi ve salihi inkar edip bir katilin size bağışlanmasını istediniz ve hayat reisini öldürdünüz. Allah onu ölülerden kıyam ettirdi. Bunun şahitleri biziz. İncil der ki, çünkü biz henüz zayıfken muayyen zamanında Mesih fasıklar için öldü. Zira bir kimse salih için güç ölür. Fakat iyi bir adam için belki biri ölmeye bile cesaret eder. Fakat Allah bize olan kendi sevgisini bununla ispat ediyor ki biz henüz günahkarlarken Mesih bizim için öldü.
Bütün kutsal kitaplarda olduğu gibi ayet 3.55'i anlamak için özgün dile dönmemiz gerekir. Mealler faydalıdır ama her zaman birbirleriyle mutabık değildirler. İnternetin yardımıyla Arapça sözcüğü istediğimiz her dile çevirebiliriz. Kazakçaya, Özbekçeye, Rusçaya, Türkçeye ve diğer dillere bakarak sözcüğün mealinin öldüm ya da öldürüldüm manasına geldiğini tasdik ettim. Allah İsa Mesih'i mezarda bırakmayacağını vaat etmişti. Çünkü sen canımı ölüler diyarına terk etmezsin. Mukaddesini çürüme görmeye bırakmazsın. İsa Mesih'in bazı kadın takipçileri onun cesedini değerli yağlarla meshetmek için geldikleri zaman mezarı boş buldular. Adamlar onlara dediler, "Niçin diriyi ölüler arasında arıyorsunuz?" 55. ayetteki sözcük kaldırmak anlamına gelir. İsa Mesih'in cesedi eski gelenekler uyarınca defin giysilerine sarılmış bir halde Allah'ın başka bir mucizesini bekliyordu. Umutsuz bir durum Allah'ın şeytan, günah ve ölüm üzerindeki kudretini sergilediği bir fırsata dönüştü.